Değerli öğrencilerimiz, bu videoda dersin öğretim elemanı tarafından oluşturulmuş olan dönem içi ödevleri, vize veya final ödevlerini nasıl yükleyeceğimizi göreceğiz. İlgili derse giriş yaptıktan sonra verilen ödevleri hafta sıfır altında görüntüleyebilmekteyiz. Ödev etkinliğinin hemen altında ödevi görüntüleyebildiğimiz tarih ve saat aralıkları belirtilmiş durumdadır. Ödeve tıkladığımızda son teslim tarih ve saatini görebilmekteyiz. Bu tarihten sonra ödev yüklenebilmesi mümkün olmamaktadır. Ödevi açıklamanın altındaki seçeneklerden indirebileceğimiz gibi sağda bulunan indir seçeneğini kullanarak da indirebilmekteyiz. Ödevi hazırladıktan sonra yükleyebilmek için yine sağda bulunan ödevi yükle butonuna tıklıyoruz. Bu ekranda bilgisayar veya cep telefonumuzdan doküman veya dosya yükleyebileceğimiz gibi yazarak cevap vermemiz de mümkündür. Yükleyeceğimiz ödev P D F uzantılı ya da Word'de hazırlanmış DocX uzantılı olabilmektedir. Bunun yanı sıra ziplenmiş yani sıkıştırılmış bir dosyayı da yükleyebilmekteyiz. Bu seçeneği birden fazla doküman eklemek istediğimizde kullanabiliriz. Ödevimizi yüklemek için seç veya sürükle bırak butonuna tıklıyoruz. Gelen ekranda ödev dosyasının bulunduğu dosya konumuna gidiyor ve ilgili dokümanı seçerek aç butonuna tıklıyoruz. Burada kesinlikle dikkat etmemiz gereken nokta bu ekranda ödevi yükle butonuna tıklamış olmamızdır. Tıklanmadığı takdirde ödevimiz yüklenmeyecek ve dolayısıyla notlandırmaya dahil edilemeyecektir. Ödevi yükle butonuna tıkladıktan sonra dosya başarı ile yüklendi ikazını almış bulunuyoruz. Ödevi yükledikten sonra yüklediğiniz dosya veya dokümanı indirerek doğrusunu yükleyip yüklemediğinizi kontrol etmeniz sorun yaşamamanız açısından faydalı olacaktır. Ödevin doğru yüklenmesi konusundaki tüm sorumluluk siz değerli öğrencilerimizdedir. Eğer ödevi yanlış yüklediğimizi düşünüyorsak veya hakkımız dahilinde yüklediğimiz ödevi değiştirmek istiyorsak bunun için tekrar ödevi yükleme bölümüne gidiyoruz. Bu sayfada yükleme hakkını görüntüleyebilmekteyiz. Biraz önce ödevi yüklediğimiz için bir hakkımızı doldurmuş bulunmaktayız. Toplamda öğretim elemanı tarafından verilen beş hak bulunmaktadır. Bu beş hak dahilinde ödevlerimizi yükleyebiliriz. Bunu doldurduğumuz takdirde yüklememiz mümkün olmamaktadır.
Ödevi değiştirmek için ödevi yükle butonuna tıklıyorum. Yeni bir ödev yükleyebilmek için öncelikle var olan ödevi silmiş olmam gerekiyor. Bu sebeple sil butonuna tıklıyorum. Sistem tarafından onay istiyor. Tamam diyorum ve ödevimiz siliniyor. Bu işlemin ardından yine seç veya sürükle bırak seçeneğiyle güncellediğimiz dosyayı yüklememiz mümkündür. Evet, ödevimizi doğru bir şekilde yüklemiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.